İstanbul Jewelry Show tüm hızıyla devam ediyor. Dünyanın gözü bir anlamda bu fuarda mücevher dünyasının kalbi İstanbul'da atıyor. Birbirinden değerli firmalarımız var. Farklı alanlarda ağırlıklı olarak daha çok kuyumculuk, mücevherle ilgili konuşmuştuk ama bugün zırhlı taşıma ile ilgili dev bir firmayla konuşacağız. Önemli bir firmamızla konuşacağız. Erbay Zırhlı Taşıma Genel Müdürü Sayın Emrah Erişen'le konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Standımıza hoş geldiniz bu arada.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Biz ilk 3 günde hareketli bir fuar gözlemledik ama tabii daha çok kuyumcu ve mücevher ağırlıklı firmalarla konuştuk. Onlar da memnundu. Peki sizin açınızdan şu an fuar nasıl geçiyor?
Biz tabii sektöre hizmet veren bir şirketiz ve bizim işimiz aslında fuardan sonra başlayacak. Dolayısıyla bizim için önemli olan şu anda fuarda fuarın nabzını tutmak. Bizim de gözlemlerimiz fuarın iyi geçtiği yönünde. Fuar eskisine göre çok daha büyümüş durumda. Onunla beraber çok fazla yabancı müşterinin standları ziyaret ettiğini görüyoruz. Müşterilerimizle bununla alakalı görüşüyoruz. Herkes memnun gözüküyor. Umuyorum ki sektöre hareket getirecek bu fuar. Malum 2 yıldır böyle bir fuar gerçekleşmiyordu Türkiye'de. İnsanlar bununla alakalı olarak ciddi bir motivasyon içerisindelerdi bu fuarın gerçekleşmesiyle alakalı olarak. Hastalığı birazcık daha atlattık gibi gözüküyor şu anda. Birazcık daha kontrol altında. Biz senenin bundan sonraki kısmında sektöre bu fuarın bir ivme getireceğini düşünüyoruz açıkçası. Hem yurt içi piyasada hem de yurt dışında. Biz de hem yurt içinde hem de yurt dışında aslında bu değerli ürünlerin hareket etmesini sağlayacağız. Yerlerine ulaşmasını güvenli bir şekilde sağlayacağız. Ve müşterilerimizin huzur içinde satışlarını gerçekleştirmesini sağlamaya çalışacağız.
Şimdi tabii 2021 yılında bir rekor söz konusu. 6.7 milyar dolarlık bir ihracat rakamı var. 2022'de daha da hızlanması bekleniyor. İhracat rakamının yükselmesi sizi nasıl etkiliyor?
Tabii ki bize de olumlu bir şekilde yansıyor. Sektöre derinlik kazandırıyor ve biz de bunlara aracılık ediyoruz. Ürünlerin yurt dışında da yerlerine ulaşması anlamında. Türkiye zaten bulunduğumuz coğrafyada çok ciddi bir üretici. Özellikle mücevher anlamında bizimle yarışabilecek çok fazla ülke yok. Çok fazla ülkeyi besliyoruz. Dolayısıyla bu genel talep artışının bize Türkiye olarak da çok olumlu bir şey oluyor, katkısı oluyor. Bunun yanında Türkiye'de İstanbul'un dışında da çok önemli gelişmeler olduğunu görüyoruz. Kahramanmaraş'ta önemli bir yatırım yapıldı. Orada kuyumcular altın şehire konsolide oldular. Bu tabii ki bizim de orada şube açmamıza ve oraya da hizmet vermemizi sağladı. Duyduğumuz kadarıyla farklı şehirlerde de buna benzer projeler var. Bunlar tabii yani hem yurt içine hem de yurt dışına ihracat kapasitesini çok arttıran gelişmeler. Belli bir kalitede işin yapılmasını sağlıyor ve dünya piyasasına bize çok olumlu olarak açmış oluyor. Biz de aslında bir yerli firma olarak aynı şekilde İşimizdeki yerli firmalara destek olmaya çalışıyoruz. Sonuçta şöyle bir gerçek var. Sektör büyüdükçe bizde de sektöre hizmet veren bizim gibi mesela taşıma firmalarının da büyümesi gerekiyor. İhtiyaçları daha iyi karşılaması gerekiyor. Biz de kendimize gün be gün geliştirmeye çalışıyoruz bu anlamda. Bize de bu şekilde yansıyor açıkçası.
Müşterileriniz daha çok yurt içi ağırlıklı mı, yurt dışından da çalıştığınız müşterileriniz var mı?
Yurt dışında partnerlerimiz var. Partnerlerimiz aracılığıyla bize ulaşan müşterilerimiz var. Ama ağırlıklı olarak biz Türkiye'den yurt dışına giden ihracatlara aracılık ediyoruz. Bununla beraber bizim aslında en güçlü olduğumuz kısım İstanbul içerisindeki değerli ürünlerin hareketiyle alakalı oluyor. Yani Kuyumcukent, Kapalı Çarşı, havalimanları arasında çok ciddi bir altın trafiği oluyor. Biz bu alanda gerçekten çok iyiyiz. Çünkü çok hızlı servis veriyoruz. Taşıdığımız ürünler değerli ürün olduğu için çok hızlı bir şekilde yerine ulaştırılması, işlem hacminin artması açısından çok önemli. Dolayısıyla biz sektörün bu ihtiyacını karşılamaya yöneldik. Bunun dışında yurt içinde de Türkiye'nin her tarafına gene altın ve değerli ürünlerin transferini yapabiliyoruz. Yurt dışında da çok değerli partnerlerimiz var. Gene dünyanın her tarafına IATA acentesi olarak altın ve mücevherin transferini gerçekleştirebiliyoruz. Burada biz aslında bir güvenlik şirketiyiz ama aslında bir lojistik şirketiyiz. Sadece taşıdığımız ürünler değerli ürünler olduğu için onları korumak için bir güvenlik şirketi olmamız gerekiyor. Bu anlamda şu anda müşteri sayımızın gün be gün arttığını söyleyebilirim aslında.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi fuarlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim ben de. İyi fuarlar.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun.